Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Alien Evolution modunda üç farklı addon inceleyeceğiz. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk addonumuz diğer hiçbir addona benzemiyor. Neden diye sorarsanız, örneğin ateş topuna dönüştük ya. Bakın şurada özelliklerimizin diğer bir kısmında Z tuşu çıktı. Ona eğer basarsak arkadaşlar, gördüğünüz gibi ultimate mi desem, gelişmiş mi desem, işte daha da gelişmiş oluyoruz. Hatta shader ben şöyle kapatayım. Daha iyi görün. Bakın, gelişmiş ateş topu. Tekrar açalım shader'ımızı. Bir dakika. Heh, açıldı. Alın size gelişmiş ateş topu. Şöyle mavi alevler. Şöyle, bu çoğu özellik neredeyse aynı. Gördüğünüz gibi. Şöyle ağzımızdan ateş atıyoruz. Bakın böyle ateş kalkan yapabiliyoruz. Bu farklı bir şey. X tuşumuz ne yapıyor? Bir dakika okuyalım. Smelting. Ha. Demir gibi. Ne? Yok, demir gibi değil. Uça uçabiliyoruz arkadaşlar. Hatta bakın. Aa, ske bunu yapmamış. Ha, bakın ya- yani kısaca ateş topunun özelliklerini biraz geliştirmiş ve küçüklendirmiş hali bu. Bu sadece ateş topuna özel değil arkadaşlar. Diğer birçok özelliğe de özgün. Mesela gri madde olalım. Gelişelim. Bakın üç tane gözümüz oldu. Özelliklerimiz de işte bakın buradan ışın atabiliyoruz. Uçabiliyoruz. Bu ne? Bir dakika, telekinezi mi bu? Hemen bir deneyelim. Şöyle bir köy, köy yok ama. Bir saniye. Tamam, köyümüzü de şöyle bulduk. Örneğin mesela şu köylüyü bir aa, vallahi götürebiliyoruz. Bakın kedi, kedi, bir dakika. Gel bak. Ah, demir golemi aldık. Kediyi de aldık. H tuşumuz ne yapıyormuş? Bu ne? Minecraft. Aa, bir dakika. Böyle gördüğünüz gibi beyne hasar veriyoruz şu anda demir golemin. Ama hasarımız da bayağı büyük ha. Ben sevdim bunu. Sonra geri dönüşelim. Sıradakisi Şimşek Kız. Şimşek Hızınki. Şöyle gördüğünüz gibi. Hızımız normal şimşek hızdan biraz daha hızlı. Gördüğünüz gibi aşırı hızlı ilerliyoruz. G tuşumuzda böyle hortum yapıyoruz, klasik. E tuşumuz böyle hızlı hızlı vurmamızı sağlıyor. X tuşumuzda işte şeylerimiz, pençelerimiz. Pençe dediğim işte kıskaç mı derler, pençe mi derler, ne, neyse işte o. Geri dönüşelim arkadaşlar. Tekrar geri dönüşelim. Sonra pul kanatın yok arkadaşlar. Bakın yüzen çenem var mıydı? Bak pardon.
Yok arkadaşlar, sadece böyle dönüşüm animasyonu. Yüzen çenenin de yok. Tamam. Dört kolon da yoktu arkadaşlar. Güncellemenin de yok. Heh, bak şey. Yaban köpeğin var arkadaşlar. Bir saniye. Yaban köpeğini var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi ama ben daha iyi göstermek için böyle yapacağım maalesef. Bakın arkadaşlar, şöyle üç tane kuyruğumuz var. Beyaz oluyoruz. Şöyle klasik özelliklerimiz var. Bir saniye. Klasik özelliklerimiz var. Şöyle diken atıyoruz. Pençe, pençe kuyruğumuzu atıyoruz. Buna da deş atıyoruz dedi. Başka görünmez olabiliyoruz. Hak, hak, hakikaten görünmez oluyoruz. Bakayım. Bununla bir şey yapamıyoruz. Neyse, bu da böyleydi arkadaşlar. Geri dönüşelim. Sıradaki bak, yani bir de elmas kapı var arkadaşlar. Elmas kapınınkini göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Özelliklerimiz klasik çoğusu. Klasik özelliklerimiz bakayım. Abi de aa, şu farklı galiba. O boyutumuzu büyütüyoruz. Işın atabiliyoruz. Krom taştaki gibi. Yani bildiğin krom taşın özellikleri var. Gördüğünüz gibi. Güzelmiş. Geri dönüşelim. Başka gölge elitin. Tamam arkadaşlar, ilk adamımız bu kadardı. Bence çok çok iyi bir adam. Ve umarım bütün, bütün uzaylılara gelir ileriki zamanlarda. Şimdi sıradaki adamımıza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki adamımız Kurt Benekli oyna. Bu bir bu adam Anutransel adam olarak geçiyor arkadaşlar. Ama içinde sadece kurt adam var. Ama bunun şöyle güzel bir yanı var arkadaşlar. Tabii şimdi bu videoda gösteremiyorum maalesef. Bunun için arkadaşlar bu özelliği açmak için bu Ben tenin bir tane düşman vardı ya, Ben on Kalesi'nde kurt adam. Onunla dövüşmeniz lazım. Onu öldürürseniz arkadaşlar Omnitrix'in sarı parlıyor. Hani Ben on kurt adamla karşılaştığında kurt adam Omnitrix'e dokunmuştu ya. Ondan sonra hani o bölümde Ben on böyle yavaş yavaş kurt adam oluyordu ya. İşte aynı şekilde arkadaşlar oyunda böyle çok detaylı bir şekilde yavaş yavaş kurt adam oluyorsunuz ve o son, en sonunda bu hale geldiğinizde arkadaşlar tamamen bu şekilde oluyorsunuz. İlk önce böyle cildiniz gri hale geliyor, sonra pen-, kulaklarınız, pençeleriniz falan çıkıyor, boynunuz uzuyor. Çok aşırı iyi yapmışlar. Tabi o süreçte Omnitrix'i kullanamıyorsunuz ama bittiğinde artık bu özellik Omnitrix'e eklenmiş oluyor. Bence çok iyi düşünülmüş bir addon. Kesinlikle indirmenizi, kullanmanızı tavsiye ederim. Zaten kurt adamın kendisi bile çok güzel. Bakın şöyle animasyonları falan. Bakalım böyle ağzını açıp son iki ses atıyoruz. Bir de tırmanma özelliğimiz var. Bir de şöyle bir zıplamamız var. Zıplamamız bence gayet iyi. Böyle koşma animasyon falan. Gerçekten çok iyi bir adam. Ben bu adamı da çok sevdim. Hadi o zaman son adamımıza geçelim. Sıradaki adamımız arkadaşlar oyunumuza Megawatt'ı, yani İngilizce adıyla bazı şaka ekliyor arkadaşlar. Be- belki çoğunuz bu özelliği bilmiyor olabilir ama ben bu özelliği biliyorum. Ve özellikleri hoşuma gidiyor.
Böyle elektrik gibi arkadaşlar. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Bu arada kontrol hiç bende değil. Tamamen kendisi şöyle yakındaki moblar böyle hasar vuruyor. Ya bugünkü addonlarımız da gerçekten gayet iyi. Ve bu yıldırım şeklinde böyle uçabiliyoruz. Şöyle G tuşumuz böyle yıldırım atıyoruz. Eğilip G'ye bastığımızda bakın etrafımıza böyle bir aura oluşuyor. Şöyle H tuşumuz. Aa, bu şey mi? Galiba can veriyoruz etrafımızdaki yaratıklara. Bir dakika. Deneyelim bakalım. Demir golemimiz nerede bizim? Nereye kayboldu? Bir dakika. Ama, ama hızı biraz kötü. Hızını biraz artırsalar iyi olur. Aa, demir golemimiz yok mu? Niye yok acaba demir golem? Bir dakika, o zaman çağıralım. Summon. Çünkü demir golemin ne kadar hasar aldığını bilebiliyoruz. Şuna biraz hasar verelim. Tamam, biraz daha verelim. Gel bakayım. Tamam, şimdi bakalım. E, hani hocam bu şey can veriyordu. Bunu yapamamışlar ya da ben yanlış anladım. Ne ki bu özellik? Elektrosintezis. Anlamadım ama ilk özelliğimiz arkadaşlar ana. Bu Ekokon özelliği değil mi? Bildiğimiz Ekokon özelliği. Neyse arkadaşlar, ama bence gayet güzel. Bakayım. Havadayken de güçlerimizi kullanabiliyoruz. Bir dakika. <laughs> Aa, bu çok, bu çok komik olmuş ya. Bu güzel olmuş. Aa, bir arkadaşlar şarjımız bittiğinde böyle geri çakılıyoruz. Tabi bunlar şarjla çalışan bir uzaylı. Zaten yani görünüşünden bile şarjlı bir şey oldu. Ben bu uzaylı gerçekten ben bu uzaylı da sevdim. Bu addonu da sevdim. Bugünkü addonlarımıza sırayacak olursak arkadaşlar, benim favorim kesinlikle ilk addon. Sonra ikinci olarak ikinci gösterdiğim addon. Bu addonda birkaç şeyi sevmedim ama bunun dışında bugünkü addonlarımız bence gel çok iyi addonlar. Bu videomuz da buraya kadar. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.